Şöyle haber çıkıyor. Erkeğin işte o genetik şifresi, beynin bilmem nesi çekildi. Termal bilmem nesi çekildi. Yalan söyleyen bölümünün büyük olduğu görüldü. Erkekler yalancıdır. Bak bak bilgiye bak. Erkekler çok yalan söyler. İskoç bilim adamları açıkladı diye bir de altına böyle bir küçük şey yapıyor. Gaz veriyorlar. Ha, İskoç bilim adamıysa doğrudur o zaman falan. Bir arada İsveç neydi? İsviçre bilim adamları vardı. Üç açılı diş macunu, fırçası falan. Bilim adamına ben ne güveneceğim lan? Erkek yalancıdır. Tespitinin mesela yalan olduğu zaten çok açık. Ben erkeğim, oradan biliyorum. Erkek yalancıdır. Erkek yalan söyleyecek donanım yoktur ki erkekte, yazık. Yalan söylemeyecek kadar melektir. Kadın yalancı mıdır? Master degree. Hem de. Ondan zaten problem çıkıyor. Erkek yalan söyleyemediği için yalan ihtiyacı olur. Söyler, söyleyemediği için yakalanır. Yalancılıkla ilgili paradoks var. Yani yalancı yalanı söyleyemeyen adama denir. Söyleyebilen adama yalancı diyemezsin çünkü söyleyebilmiştir. Anladın? Geçmedi mi daha filtreden? Ne oluyor ya? Yani şunu diyorum, kadın yalan söylemekle ilgili donanımı çok yüksek olduğu için çok ustalıkla söyler, zaten tespit edemezsin. Bizimkiler erkeğinki çok çocuksu olduğu için yakalanır. Onun için der ki yalancısın sen. Söyleyemedim ki, dur zaten ondan belli oldu. Onun için erkeğin buradaki duruşunu daha naif buluyorum. Bizde öyle bir mekanizma gelişmiyor. Erkek çocuğu daha serbest yetiştiriliyor. Hani daha yalana ihtiyacı yok oluyor. Bizim toplumda daha belirgin. Erkek çocuğun çıplak fotoğrafı çektirilir. Yani mahremi örtmemekle, kusuru örtmemekle ilgili öyle bir bilinçaltı gelişiyor. Bu da bizim oğlumuz. Çırılçıplak fotoğraf vardır ya, bu da bizim oğlan Mahmut. Buyurun. Kız çocuğunun var mı böyle fotoğrafı? Nadir. Erkeğin çok var ama. Bu da bizim oğlumuz, buyurun. Belli yaşa kadar evde donsuz gezmeler. Oğlum değil mi? Koparırım vallahi çükünü. Ha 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 falan. Her şey serbest ona. Halı işe de işesin oğlum değil mi? Ama İran halısı olsun koy götüne. Şimdi var bu. Konuşmayı öğrenir, küfür öğretiriz. Hadi oğlum amcaya pezevenk de hadi <laughs> falan. Vazoyu kim kırdı? Ben kırdım babacığım. Bir daha kırayım mı amına koyayım? Çat falan. Ondan sonra hiç yalana ihtiyaç yok ki. Bana nasıl olsa her şey serbest. Kız çocuğu öyle değil. Bak bakayım odasında mı? Bak bakayım nereye gitti? Aman dışarı mı çıkıyor? Verin kuzenleri yanına falan filan takip edelim. Şöyle mi yapıyor? Ne yapıyormuş? Falan filan takip takip takip. Kız da hep bunların farkında. Mekanizma çalışmaya başlıyor. Bahane.
Ne bileyim mazeret. Çalışıyor kafa. Neredeydin kızım? Burcularla ders çalışıyordum babacığım. Ama taytım onlarda kalmış. Şimdi bu mekanizmayı 3 yaşından beri çalıştıranla 28 yaşına kadar hiç o mekanizmaya dokunmamış adam aynı olur mu? Erkeği sıkıştır bu. Yalan insanın ihtiyacı belli ki söylemek durumunda kalıyorsun. Ama erkeğin yalanının naifliğiyle kadınınkinin girift şeyini diyorum yani yapısından bahsediyorum. Şimdi bir canlandırayım bir diyalog burada. Ablalar diyecek ki bak Mehmet senden bahsediyor diyecek. Erkeğe sordun diyelim ki bir durumu. Soruya soruyla cevap verir. Çok acıklı değil mi bu? Bilmem ne otelin lobisinde sarışın bir kadınla görmüşler seni. Kim söyledi ya? Bu ne demek? Ben sıçtım, tüyü nereye dikeyim demek. Kim söyledi? Kim söyledi ya? Kıvırma, var mı böyle bir kadın? Kim söyledi bana söyledi, kim söyledi bunu? Kim söyledi bunu? Kim söyledi bunu? Kıvırma, var mı böyle bir kadın? Kim söylüyor ya? Otur bir dakika, otur bir dakika, otur bir dakika, otur, otur bir dakika, otur bir dakika. Hangi otel bana söyle, hangi otel, hangi otel? Bu da sıvama bölümü artık yani. Hangi otel? Kim söyledi? Dikkat et, ikisinin de sonunda soru işareti var. Yazık. Vakit kazanmanın bu kadar ucuzu artık. Erkeğin çalışma masasında don yakalar. De ki bu kimin donu? Hangi don ya der. Ve suratına öyle bir ifade takınır ki sanki yani donun icadından haberi yok. Ha? Ha? Hangi don ya? Şu içimize giyilen mi? Ha? Naif. Kadın öyle değil. Şimdi bu örnek kadın için uygun bir örnek değil ama denk örnek olsun diye anlatıyorum. Mesela kadına sordum bilmem ne otelinde, bunu soramazsın zaten de şaka uyduruyorum şu anda. Yani bilmem ne otelin lobisinde bir erkekle görmüşler mi acaba dediğin anda bir anlatır ki otelin kuruluşundan itibaren o otelin işte iç mimarı bizim arkadaş da onun aplikleri takılırken bir anlatır. Finalde dersin ki ben bir turizm katiliyim, Allah benim belamı versin. Ve <laughs> dersin ki yani ve ikna olursun ha. İçinde bir gram bir ukde kalmaz yani. Ulan ben ne hayvanım ya bunu soruyorum. Çünkü Allah öyle yaratmış usta. Ya kadın ikna etmek için yaratılmış. Erkek de yavrum ikna olmak için yani. Ha ne? Ha öyle mi? Öyle yaratılmış. Şimdi yanındaki hanıma soruyorsun ya nasılım sence falan diye. Niye soruyorsun? Bir şey duyup ikna olmak istiyorsun. Nasılım? Kadın da bunu bildiği için cevapları hep aynı. Nasılım sence? Çok yakışıklısın. Bak.
Bu cevap hiç sekmez ya. Çok yakışıklısın. Ve hemen erkek buna inanır. Ya yakışıklılık bu kadar görece bir şey değil ki. Elini vicdanına koy. Yani yakışıklı mıyım? Bence öylesin. Bilmiyorum. Sence mi? Sebep? Bence ki. Yani bu bölgeden ayrılma diye. Yani bence yakışıklısın. Kamuya açılma. Bu bölgede yakışıklısın işte lan. Ha iyi o zaman ben buradan ayrılmayayım. Halbuki yakışıklılık gerçekte böyle bir şey mi? Değil tabii ki de. Jude Law var, ben varım bak. Hangisi? Hayır sen. Siktir git, buna kim inanır lan? Hayır abi Jude Law değil, sen yakışıklısın. Lan! Yemezler. Ama yeniyor. Çok yakışıklısın. Bence. Tamam o zaman evi senin üzerine yapayım. Yazlık benim üzerime olsun. Niye inanılıyor buna hiç bilmiyorum. Ama inanılıyor işte. Yazık.